Otel daha sakin. Ama aslında bence en güzel yani. Evet. Şimdi daha net oluyor.
Baklava.
Arka. Ye alıyorsun.
Biraz daha e, e, şeylerini koy. Araba. Biz e, şu tarihte bütün menüyü değiştirmiyoruz. Bizim e, fikrimiz aslında o zaman hep böyle bir hareket olduğunu görüyorlar. Sabit olan kalan bizde aslında e, Ee, bazı arabalarını sürtüyorlar, bir şeyler oluyor. Geliyor, oturuyor. Ee, en böyle kilit nokta bence. Ee, ondan sonra da normal ya da daha normal tabakları. Şunu istiyorsunuz, bunu istiyorsunuz ve kendiniz seçtiğinizi e, alıyorsunuz. Burada öğrencilere ya da meslektaş öğrencilere biz yüzde on beş mi veriyorduk? yüzde on beş indirim.
Röportajda size sormak istiyorum da şimdi isterseniz böyle bir e, yani Urla'nın, İzmir'in
Şimdi leblebiyle beraber bu da bozalı, zafranlı, e, pomeloyla közlenmiş sosumuz. Üstüne de bir tozundan yaptığımız bir çıtır.
Efe sen benim şeyimi e,
Afiyet olsun.
onun gastronomi turizmle, yani yıldızlı restoranların gastronomi turizmle olan
iki bin yirmi bir buraya geldim. Aşk için buraya geldim. Ee, ve geçen sene Mayıs'ta burasını devraldık oteliyle beraber. Ee, ve küçük bir fine dining restoran, kahvaltı bölümü aslında fine dining restorana çevirdik. Bence Ege mutfağının Ege'nin ürünleri bize yansıtıyor. Buradaki e, doğan verdiği e, çok güzel sebzeler, e, meyveler bizi besliyor. Buranın otları, buranın kuşkonması, rezenesi çok e, güzel bir ürün ve onu kullandığımız için bir yerde bence özel olabiliyoruz. Biz burada e, bizim ilk başlangıçlar kuru fasulye pilav, sarma, e, çiğ köfte dürüm, e, ne daha e, havuç tarator ve bunları müşteri duyduğunda bunu anlayamıyor.
Havuç tarator.
Evet, bir gariplik geliyor. Bunu, bunu mu vereceğiz? Bu ortaya mı gelecek? Evet, ortaya geliyor ama tamamen bambaşka bir halde geliyor. Ve burada ilk bunu yediğinde zaten bir kırılma oluyor ve, ve pozitif bir kırılma oluyor. Ee, ve, ve bizim vizyonumuzu görmeye başlıyor müşteri ve zaten ben kendi ürünümden keyif aldığımda müşteri de bundan keyif alıyor ve bu aslında bizim marketing strateji mi diyeyim? Bunun bizim yolumuz bu. Bizim mutluluğumuz, bizim vizyonumuzu müşterinin anlaması ve böyle devam etmesi.
E, tabii ki rehbere girdikten sonra biraz şunu görmeye başladık ya da ben daha çok serviste olduğum için bunu görüyorum. E, kesinlikle hak etmişsiniz diye yorumları. Çünkü biraz artık onun da daha önce gelen misafirlerde çok bir beklenti olmuyordu. Artık geldiklerinde tabii ki bir beklenti de oluşuyor. Ve o beklenti de bir noktada bence yıldız hak edilmiş mi hak edilmemiş mi oluyor. Onu duymak çok güzel oluyor ama tabii ki böyle gecenin sonunda fark ediyorsunuz ki bir, bir böyle deneme artık e, çok sıradan değil. Böyle bir beklentiyle burada ne yapıyorlar, iyi bir şey yapıyor olmaları gerekiyor diye bir yargıyla geliyorlar.
Michelin Yıldızı'nın Kültür ve Turizm Bakanlığı, Turizm e, Tanıtma ve Geliştirme Ajansı'nın çalışmalarıyla Türkiye'ye geldiğinden bu yana göreceksiniz ki yiyecek içecek zaten gelirlerinde de büyük bir yukarı çıkış var. Dolayısıyla bunu bir bütün halinde düşünmek lazım. Turizm sektörüne büyük katkılar sağlayacağını zaten görüyorduk. E, Sonuçta da son üç senedir izliyoruz. Gastronomi turizmin bir parçası. Gastronomi ile birlikte yarattığınız ürüne değer katıyorsunuz. Dolayısıyla sürdürülebilir bir turizm için sürdürülebilir bir gastronomi şart. Bütün dünyaya baktığınız zaman artık insanlar e, öncelikle tabii ki seyahat edecekleri destinasyonları belirliyorlar ama çok öncesinden de gitmeden nerede yemek yiyeceklerini her akşam için programlayıp rezervasyon yapıyorlar. Dolayısıyla turizm gelirlerimize mutlaka pozitif bir yansıması olacak. Doğal olarak da bir hizmet ihracatçısı olarak büyük bir aslında e, gururla söyleyebilirim ki Türkiye ekonomisine turizm sektörünün e, Michelin yıldızlı restoranlarıyla beraber çok daha fazla katkı sağlayacağını ilerleyen yıllarda görüyoruz, izliyoruz.